Sorumuzda y eşittir 3 üzeri x fonksiyon grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi bu üstel fonksiyonun grafiğidir. Üstel fonksiyonun grafikleri incelerken tabanına göre sınıflandırılıyor. A birden büyükse bu arkadaşın grafiği bu şekilde artan bir fonksiyondur. Eğer taban basit bir kesirse bu arkadaş azalan bir fonksiyondur. Yani y eşittir. Mesela atıyorum a üzeri x bu. Bu da y eşittir a üzeri x. Tamam. O zaman 3 burada tabandır. Taban nedir arkadaşlar? Birden büyük bir sayıdır. 3'ün kuvvetini arttırdıkça doğal olarak sonuç ne yapacak? Artacak. O zaman Ceyhan, Denizli, Edirne, Bursa değil. Sadece doğru cevabımız ne olabilecektir? Adana olacaktır diyebiliriz. Logaritma 2 tabanında x fonksiyon grafiği nedir demiş. Şimdi logaritma fonksiyon grafiğini incelerken yine tabana göre isimlendiriliyor. A birden büyükse artan bir fonksiyondur. O zaman bizim grafiğimiz bu şekilde logaritma a tabanında x'tir. Eğer ki bizim tabanımız 0 ile 1 arasındaysa bizim fonksiyonumuz azalan bir fonksiyondur. Bu şekilde logaritma a tabanında x'tir. Peki burada taban kaç? 2. Artan bir fonksiyon. Bu arada logaritmanın içini 0 yapan değer asimptottur. Mesela şu arkadaş aslında mesela logaritma atıyorum 2 tabanında x eksi 1 gibi bir ifade. A şıkkı değil. Doğru cevabımız ne gelecektir arkadaşlar? Ceyhan gelecektir diyebiliriz. Bu peki 1 mi 2 mi dediğinizde o da basit mantık. X ekseni kestiği noktayı bulmak için ne yapıyorsunuz? Y'ye 0 veriyorsunuz. O zaman logaritma 2 tabanında x y'ye eşitmiş. O zaman gidiyorsunuz y'ye 0 eşitliyorsunuz. 0 eşittir logaritma 2 tabanında x'e 2 üzeri 0 kaçtır? 1'dir. Yani x ekseni kestiği nokta kaçmış? 1'miş. Yani doğru cevabımız Ceyhan'mış. Y eşittir 3 çarpı 2 üzeri x eksi 1 fonksiyon grafiği aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Bu bir üstel fonksiyondur. Y eşittir 3 çarpı 2 üzeri oradaki eksi 1'i bölüm olarak aşağıya alalım. O zaman y eşittir 3 bölü 2 tane 2 üzeri x'tir. Bakın bu aslında bir üstel fonksiyon grafiği. 2 üzeri x var. Önünde de bir katsayı var. Şimdi taban birden büyük olduğu için bu artan bir fonksiyondur. Grafiğimiz bu şekilde olacak. Y eşittir 2 üzeri x'in grafiği bu. Şimdi o zaman biz Ceyhan ve Denizli'yi eledik. 3 şık kaldı. Şimdi mesela burada bizi kriterlerimizden bir tanesi y ekseni kestiği noktadır. Bunu nasıl bulursunuz? X'e 0 verirsiniz. X'e 0 verdiğiniz zaman y eşittir ne yaptı arkadaşlar? 3 bölü 2 çarpı 2 üzeri 0'dan 1, yani y eşittir 3 bölü 2 yaptı. Y ekseni 3 bölü 2'de kesiyormuş. O zaman E şıkkını da elediniz. A ya da B kaldı. Üzerindeki bir nokta mutlaka fonksiyonu sağlamalı. Bakın ikisi de biri 1 verdiğinizde 6, biri 1 verdiğinizde 3. O zaman biz burada x yerine ne yazıyoruz? 1 yazıyoruz. 1 yazdığımız zaman o zaman ne yaptı? 3 bölü 2 çarpı 2 yaptı. İkiler birbirini götürdü. Demek ki x'i 1 olan noktanın ordinatı kaçmış? Pardon, 3'müş. Yani bizim doğru cevabımız nedir? Bursa'dır diyebiliriz.
Y eşittir 2 çarpı logaritma 3 tabanında x eksi 1. Bakın logaritma bir asimptota sahiptir. Logaritmanın içini sıfır yapan değer asimptottur. Siz hiçbir zaman içeriği sıfır yapamazsınız. Hatta mesela nasıl diyoruz? Logaritma a tabanında x dediğim zaman x ne olmalıdır? Sıfırdan büyük olmalıdır. Şimdi o zaman biz ne diyelim? X eksi 1 büyüktür sıfırdır. X'e o zaman biz ne yapacağız? Birden büyük değerler vereceğiz. Yani içeriği sıfır yapan değer asimptottur. O zaman a'daki asimptot 2 gitti. B'deki asimptot y eşittir 0 doğrusu, x eşittir 0 doğrusu, o da gitti. Ceyhan, Denizli, Edirne üçünün de asimptotu 1. Bu birincisi. Daha sonra bu fonksiyonun tabanı nedir arkadaşlar? 3. Yani logaritmanın tabanı birden büyükse logaritma artan bir fonksiyondur. O zaman Ceyhan'ı da oradan götürdük. Denizli ya da Edirne ikisinden biri. Şimdi farklılık nerede var? Üzerindeki noktanın koordinatları var. Mesela x'e 4 verdiğinizde E şıkkında x'e 4 verdiğinizde 2, D şıkkında x'e 3 verdiğinizde 2. O zaman biz fonksiyona ne yapalım arkadaşlar? Y'si 2 olan değeri bulalım isterseniz. O zaman direkt sonuca gideriz. 2 eşittir 2 tane logaritma 3 tabanında x eksi 1 yaptı. Şu ikiler gitti. 1 eşittir logaritma 3 tabanında x eksi 1. Bunu buraya aldık. 3 eşittir x eksi 1'den x değeri kaç geldi? 4 geldi. Demek ki siz x'e 4 verdiğinizde y'si 2'ymiş. O zaman doğru cevabınız Edirne'dir. Şimdi fx eşittir logaritma m tabanında x artı n demiş. Şimdi bu tip sorularda ben 3 tane temel kriter kolluyorum. Bu 3 tane temel kritere göre de zaten fonksiyonun grafiğini ne yapabiliyorum? Çizebiliyorum. 1. Asimptot. Asimptot nedir arkadaşlar? İçeriği sıfır yapan değerdir. Şimdi siz x'e eksi 3 verirseniz ne oluyormuş? İçerisi sıfır oluyormuş. Eksi 3 artı n eşittir sıfırdan n kaç geldi arkadaşlar? 3 geldi. Bu birincisi. Yani bizim fonksiyonumuz ne oldu? Logaritma m tabanında x artı 3 oldu. Daha sonra üzerindeki bir nokta fonksiyonu sağlar. Mesela ben şöyle yapıyorum. 1 asimptot, 2 eksenleri kestiği nokta, eksenleri kestiği nokta, 3 üzerindeki nokta. Şimdi eksenleri kestiği noktalarla ilgili bilgi yok ama üzerindeki noktayla ilgili bilgi var. Yani siz x'e 24 verirseniz burada, değil mi? Ne gelecektir? 3 gelecektir. O zaman logaritma m tabanında x yerine kaç verdik? 24. 24 artı 3 kaç yaptı? 27. Kaça eşitmiş? 3'e. O zaman ne yaptı? M küp 27 yaptı. Buradan m dediğiniz şey kaç geldi? 3 geldi. O zaman bizim fonksiyonumuz ne oldu? Logaritma m 3'tü. 3 tabanında x artı 3 oldu. Peki şimdi bize ne soruyor? F6. O zaman biz 6 yazalım x yerine. F6 ne yapar? Logaritma 3 tabanında 9 yapar. Ki 9 da 3'ün karesidir. Değil mi? 3 tabanında 3'ün karesi, bu 2 öne geldi. 2 logaritma 3 tabanında 3 1'dir. Demek ki burası kaçmış? 2'ymiş. Şimdi f'in tersinde 4. Şimdi bu fonksiyonun tersini de alabilirsiniz. Ya da sonucu 4 yapan x değeri nedir diye soruyor aslında. Öyle düşünebilirsiniz. Şimdi onu nasıl yapalım? Şu kadar yer bana yetecektir herhalde. O zaman şöyle diyelim. Mesela burası 4 iken x değeri kaçtır? O zaman logaritma 3 tabanında x artı 3'ü kaç yapalım? 4 yapalım. Meşhur hareketle x artı 3 kaç gelsin arkadaşlar? 3 üzeri 4'ten 81 gelsin. X de buradan kaç gelir? 78 mi gelir? O zaman burası kaçmış? 78'miş. 78'de 2'yi toplarsanız sonucunuz kaç olur? 80 olur diyebiliriz. Şimdi m ve m birden farklı olmak üzere bize iki tane üstel fonksiyon vermiş arkadaşlar. Fx eşittir m üzeri x şeklinde, bir de gx eşittir n üzeri x şeklinde. X'e 0 verdiğiniz zaman ikisi de y ekseni 1'de kesiyor. Şimdi g fonksiyonuna x'e m verirseniz 16 eşitmiş. O zaman gx fonksiyonuna ne verdik? M verdik. O zaman n üzeri m ne yaptı? 16 yaptı. Şimdi f fonksiyonu mavi fonksiyondu. Orada da x yerine 2m yazdığınız zaman 16'ymış. Yani m üzeri 2m dediğiniz şey 16'ymış. Şimdi buradan ne anlarsınız? M üzeri m'in karesidir bu. Çünkü kuvvetin kuvveti olduğu zaman çarpılıyordu. O zaman m üzeri m ne yaptı? 4 yaptı. Bu eşitliği sağlayan m değeri kaçtır? 2'dir. O zaman burada yerine yazarsanız n üzeri 2 eşittir 16'dan n de kaçtır arkadaşlar? 4'tür. N'i 4 bulduk. M'i de 2 bulduk. Şimdi bize verdiği ifadeyi yerine yazalım. O zaman logaritma m yerine 2 yazdık. 2 tabanında 4 artı m çarpı n, yani 2 çarpı 4. Şimdi burası kaçtır? O zaman 4 yerine 2 üzeri 2 yazalım. Logaritma 2 tabanında 2 üzeri 2 yazalım. Şu 2'yi başa alalım. Bu gitsin. O zaman ne gelsin? 2 gelsin. 2 artı 2 çarpı 4'ten 8 artı 2 10 yapar diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Bursa'dır. Dik koordinat düzleminde fx eşittir. Fonksiyonu nasıl vermiş? M çarpı 2 üzeri x vermiş. Bu hangisi? F fonksiyonu. M çarpı 2 üzeri x. Yani x'e 0 verdiğiniz zaman y ekseni kestiği noktayı bulursunuz mesela. O zaman x'e 0 verdik. F0 eşittir ne yaptı? M yaptı. Demek ki burası m'miş. Daha sonra bize ne vermiş? Bu fonksiyon y eşittir x doğrusuna göre simetriği g'dir. İşte nokta atışı yer geliyor. F ile f'in tersi her zaman y eşittir x'e göre simetriktir arkadaşlar. Göre simetriktir. O zaman benim anladığım şey şu. Bu fx eşittir m çarpı 2 üzeri x ise g aslında f'in tersidir. O zaman bakın tam şöyle.
O zaman burası m ise şunlar şu şekilde eşit. O zaman burası da m'dir. Ve buranın alanını bize ne vermiş? Sarı bölgenin alanı 9 bölü 2. Yani m çarpı m bölü 2 ne yaptı? 9 bölü 2 yaptı. İkiler birbirini götürür. M kare 9'dur. M de buradan kaçtır? 3'tür. G12. G ne? F'in tersi. Şimdi fx fonksiyonu ne? Bakın fx fonksiyonu m3 çarpı 2 üzeri x. Bizden ne istiyor? G12. G12 ne? Gx neydi? F'in tersiydi değil mi? O zaman bizde istediği şey f'in tersine 12 midir? Aynen. Şimdi f'in tersi derken yani sonucu 12 yapan x değerini soruyor. O zaman 3 çarpı 2 üzeri x 12 ise 2 üzeri x kaç yapar? 4 yapar. X de buradan kaçtır? 2'dir arkadaşlar. Oldu mu? Demek ki bizim şu G12 dediğimiz şey 2'ymiş. M de 3'tür. Toplarsanız kaç yapar? 5 yapar. Yani doğru cevabımız Bursa'dır. Şimdiki sorumuzda bir tane fonksiyon vermiş. Y eşittir logaritma a tabanında x eksi b. Şimdi logaritmik fonksiyonların grafiklerinde benim izlediğim bir yol var. Bir asimtot. Asimtot ne yapar arkadaşlar? İçini sıfır yapan değerdir. İçini sıfır yapan yerde oluşur. Yani bunun içini sıfır yapan değer kaçmış? 4'müş. Asimtot x eşittir 4 doğrusu. O zaman x'e 4 verdiğim zaman ne oluyor? 0 mı oluyor? 4 eksi b eşittir 0'dan b'si kaç geldi? 4 geldi. Yani benim fonksiyonum y eşittir logaritma a tabanında x eksi 4 oldu. Daha sonra bakın şimdi üzerindeki bir nokta. Şimdi bir asimtot, 2 eksenleri kestiği noktalar, 3 üzerindeki nokta. Üzerindeki nokta. Üzerindeki nokta ne yapar? Sağlar. Yani siz x yerine 8 yazınca y'si kaç geliyor? 2. O zaman biz x yerine kaç yazalım? 8. Y'si kaç gelsin? 2. O zaman 2 eşittir logaritma a tabanında 4 yaptı. Şu hareketten a kare kaç gelir? 4 gelir. A kare 4 ise a buradan ne olacaktır? 2 olacaktır. Eksi 2 olma şansı var mı? Logaritmanın tabanı olduğu için yok. O zaman a'sı 2. Peki bakalım. O zaman bizim fonksiyonumuz son durumda ne oldu? Fx eşittir. A'sı da 2 olduğuna göre logaritma 2 tabanında b'si de kaçtı? 4'tü. 2 tabanında x eksi 4. Peki bakın bu nokta nerede? Yine fonksiyon üzerinde. Yani x'e 20 verdiğin zaman nesini bulacaksınız? Y'sini bulacaksınız. Yani aslında dikdörtgenin uzun kenarını bulacaksınız. Belki de kısa kenarı, bilmiyorum. 20 yazıyoruz o zaman biz fonksiyona. O zaman anlarız kısa mı uzun mu. Logaritma 2 tabanında 20 yazınca 20 eksi 4'ten 16 yaptı. 16'da 2 üzeri 4'tür. Logaritma 2 tabanında 2 üzeri 4. 4 başa geldiği zaman burası 4 oldu. Bu gitti. O zaman burası 4 geldi. Gerçekten orası neymiş aslında? Kısa kenarmış. 4 çarpı 12 de bize dikdörtgenin alanını verecektir. Yani doğru cevabımız Bursa'dır.